Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi mağara adamı Frank var. Başka savaşçı seç, 100 like ve 1000 abone gelmeleri için. Savaşçı seçsene.
Ne?
Başka savaşçı seçsene.
Ha, doğru.
Aha, kural. Ha. Bir de Piper'ın yeni kostümü geliyor ya.
Aynen. Galiba gelecek.
Animasyon olduğu için gelir yani. Bir de
Duyuyor mular?
duyuyor diyor ya.
Ben durduruldu sandım.
Anam oğlum internet çekmiyor.
Aynen. Gel Mortis. Aa, Mortis'e vuramadım. Yürü.
Ya YouTuber'lar hiç arşive dinlemiyorlar. Direkt oynuyorlar arşiveyle ya.
Aynen. Mr. Back, Mr.
İşte ben de YouTuber olduğu için dinlemiyorum. Arşiveyle oynarım yani. Git. İşte YouTuber'lar otomatik tıklıyor derken ultim boşuna gitti.
Ben de burada boşuna gideceğim. Gel kasma.
Şimdi
Kasma. Allah.
kızıyor ya.
Alın.
Ne oldu lan?
Vuracağım bak sana. Vuracağım, vuracağım, vuracağım.
Ağladın mı?
Kaç. Kaç Akif, kaç.
Kaçmayacağım.
Al Akif. Al. Dur. Vur. Vur. <laughs>
Dur taksini.
3.
Mağara adam Frank seçmeyeceğim ya. Bu arada arkadaşlar yorumlara arşive kaldırılacak şeyler arşiv bizden alanlardan kalkacak mı? Bunu yorumlara yazın. Tepki bro alayım.
Arkadaşlar, teypli Brock bir de dükkanda gidecek.
Ne zaman?
He?
Ne zaman?
Akif de görün.
Aa, yarın gidecek mi?
Aa evet, bugün 18 saat. Yok, yok. 2 gün sonra gidecek. Ay.
Hayır, 18 saat 24 saat geçince zaten gider ki o.
Hayır, 18 saat diyor bir de.
Gider.
Gidecek.
Keşke bunu alsaydım ya.
Akif, aa sen de Leon yok.
Biriktirip.
Var, unuttum. Ben onu 80'e mi sayayım, Leon gelecek sandım. Sneaky time.
Üf ya. Üf. Mega böcek.
Arkadaşlar onu ben... Dur.
Bir.
Benim daha varsa.
Arkadaşlar.
Ne?
Yarın böcek bir geliyor. Lazım.
Aa, o zaman yarın da bu kalkıyor. Bu da kalkıyor.
Ay yarın bu kalkmıyor.
Hayır, 18 saat dedin mi?
Bir gün diyor bir de.
Bakayım.
Bir gün 18 saat diyor.
O zaman yarındır.
Saat
Yarın.
hayır. 20.
Hayır, bir gün deyince ya. Bak ben bir kostüm bir gün sonra gelecek diyor. Baktım bir gün sonra geldi. Hadi hazır.
Arkadaşlar kesin Laz'ın videosunu izlemelisiniz.
Neden?
He? Laz çünkü video atacak yarın. Hani böcek bir geliyor.
Ana böcek bile video atacak. Kaç taş olacak çok merak ediyorum ya.
Aynen. Aynen.
İnşallah 150 olmaz.
11'de atacak videoyu. 11'de başlayacak videoya galiba.
Kaçta bitirecek?
Rozetmen de yapacak. YBJ'de.
Berat Ali?
He? Onun yapacağını düşünmüyorum ben.
Nono Life yapıyor ama. Nono Life yapar kesin değil mi?
Aynen.
Bu arada Nono Life da yüklemeyi unutmayın. Nono Life yükleyenlere bir şey demiyorum. Yüklemeyenler yüklesin. Zor o giriliyor. Trafik almış ya. Canım çekti. Ben de almak istiyorum.
Bizim Berk aldı.
Trafik mi?
Evet.
<gasps> Ranger bro.
Ranger, Ranger.
Ben de istiyorum.
Ay no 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 no.
<laughs> Ne güzel oldu ki.
Oğlum ikilik öğrendik. İki kupa kazandık.
Ben de istiyorum.
Kulüpten mesajlar gelmiş.
Bundan istiyorum. Kulüpten mesaj mı gelmiş? Bakalım. Kamp küreği çıktı. Erkili ne? Su gel. Cansu. Kamp küreği çıktı mı?
Her şeyin Mortis'i.
Erkek. Biliyorum. Şu arşivleri kaldıralım da. Shelly maxlandı. Bu arada Shelly'yi maxlayan var mı yorumlara yazsın.
Ben varım tabii ki de.
Senin hepsi çıktı. Yıldız gücü olanlar ve yıldız gücü olmayanlar da yazsın maxlayanlar. Bu arada Brawl Pass'e olanlar da yazsın. Brawl Pass'ten Surge'ü alanlar ya da Brawl Pass'ten Surge'ü almadan kutudan çıkartanlar yorumlara yazsın. Bir de karakterleri full olanlar.
Karakter geliyor. Bu arada montaj isterseniz şöyle bir videosu var. 35 yazıyor büyük kutuda. Bir tane video çekiyor çıldıran çocuklar. Bak çıldıran çocuk diyor ki karakter geliyor, karakter geliyor diyor. Onu izlemediyseniz izleyin yani. Abi bir şey mi yazdı? Yok, küfür mü ettin?
Ne?
Küfür etmiş.
Kim?
Bak.
Bildir o zaman onu.
Bahane hesabı gider. Profiline bakayım öyle bildireyim. Elmassa Mr. P'si cini var. Ana bildirmeyeceğim.
Aa, biri geldi. Sarı kanarya.
Şeyi atsana. Şunu atsana.
Hı.
Küfür edeni atsana. Küfür.
Atmam.
Kulüpten at. Terfi ettir bence.
Hayır.
Terfi ettirmiyorsan kulüpten at. Kulüpten atmıyorsan kulüpten at.
Akif bir şey seslene savaş topuna.
Ne?
Bak arkadaşlar, burada Sandy diye şey gibi Sandy diye o şey var. O bizim kulübümüzün başkanı.
Bu gerçek ismi kız.
Furkan.
Bu Mami değil mi?
Hayır, Sandy Furkan bu.
Yasir mi?
He?
Furkan Yasir mi?
Hayır, Furkan bizim mahalledeki.
He.
Bu daha büyük.
Crow'u var. Spike'ı var. Surge'u var. Gale var. Aa, Brawl Pass mi var?
Akif. Akif gel bir.
Brawl Pass mi var?
Evet.
Ana bak ana. Kromatik resmi bir de sen değil kaç yıl geçti aradan oynamamış.
Yeni. Hayır.
Seviye atlatmamış.
Hayır, daha yeni çıktı o. Ama daha yeni çıktı.
Yeni mi? Surge'ü de yeni almış. Nerede mi?
Hı.
Gale mi?
Hayır, Nani eskiden çıkmıştı. Gil da çıktı.
Şimdi mi?
Hayır, eskiden değil.
Surge'ü yeni aldı ama değil mi?
Aynen.
Do.
Benim abim de Surge aldı.
Aynen. Bir de size bak göstereceğim bak. Surge'ün kafasına bakın, kopacak. Bak koptu. Bir daha koptu, gördün mü?
Ama zıplayınca niye havaya kalkmıyor kafası?
Çünkü bu bak yani. Bak kafasını eliyle kaldırıyor, gördün mü?
Ay gözü alıyor.
Kafası.
Şey, kafası zıplıyor.
Bir de gözlüğü nereden alıyor bakın. Tel gibi yerlerden alıyor.
Bu ne, bir daha göster. Oo.
Nereden çıkarıyor ben de bilmiyorum.
Erkek bir de küfür edeni attı.
Attın mı?
Evet. Hayır, adam bizim Furkan attı.
Furkan başkan mı?
Evet. Sen de dedim ya o başkan.
Dur. Müziği açalım. Çok geldi ses. Dur.
Aynen.
Bari kısayım dur.
Onların sesi kıstık biz.
Ev. ID ile birisi mi yazmış? ID'imle birisi yazmış galiba. Ha, izleyemiyoruz ki videomu. Ha, öbür videomu izlemişti.
Aa! Davet at bir.
Kabul edeyim mi?
Kabul et.
<laughs>
Aa. Arkadaşlar bunu siz mi yolladınız yoksa?
Aynen, yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, evet başkanlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.
Bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.